Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis ilk yurt dışı gezisi için gittiği Brezilya'da yoğun programına devam ediyor. Güney Amerika kıtasından seçilen ilk papa olan Francis, son olarak Rio'da madde bağımlılarının tedavi gördüğü bir rehabilitasyon merkezini ziyaret ederek hastalarla ilgilendi.
O sofrimento.
Papa, uyuşturucu pazarlarıyla bilinen Brezilya'da madde bağımlılarına önemli mesajlar verdi.
Frequentemente, porém, nas nossas sociedades, o que prevalece é o egoísmo.
Uyuşturucular bencilliği hakim kılarak toplumumuza zarar veriyor. Papa Francis, Aparecida kentindeki Bazilika'da İtalya dışındaki ilk toplu ayini yönetti. Papa burada Katoliklere para, güç ve zevk idollerine karşı direnmeleri çağrısında bulundu. Papa Brezilya'nın yoksul mahalleleri olan favelaları da ziyaret edecek. Katolik Dünya Gençlik Günü için Brezilya'da bulunan yetmiş altı yaşındaki Papa bugün Copacabana'daki ayini de yönetecek.